Merhaba sevgili öğrenciler. Bir dersimizde daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte işleyeceğimiz konu koordinat sistemi ile ilgili soru çözümleri olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım soru çözümlerimize. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen K L M N noktalarıyla ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı bulacağız arkadaşlar. Şimdi A şıkkını okuyalım arkadaşlar. A noktasının koordinatları eksi iki ve artı iki olabilir diyor. Yani arkadaşlar şunu diyor. X eksenindeki değeri eksi iki. Şöyle bunu bulmak için şöyle iki tane çizgi indiriyoruz. Dik indiriyoruz arkadaşlar X ve Y eksenlerine. X eksi iki olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Solda çünkü. Y, şey buradaki X değeri eksi iki. Y değeri de artı iki olabilir mi? Evet. Y'nin artı iki olduğu yer buralarda bir yer olabilir. Çünkü olabilir demiş. O yüzden bu ifade doğru. M noktası X ekseni üzerindedir. M noktasını bulduğumuzda X ekseninin üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu da doğru arkadaşlar. N noktası dördüncü bölgededir. N noktasını bulduğumuzda arkadaşlar bu bölge dördüncü bölgedeydi. Bu ifade de doğrudur. O zaman yanlış olan nedir arkadaşlar? D şıkkı geriye kalıyor. Yine de okuyalım. L noktasının Y ekseninde olan uzaklığı, L noktasının Y ekseninde olan uzaklığı üç birimdir. Arkadaşlar bu X eksenine demeliydi. Y ekseninin zaten üzerinde olduğu için ona uzaklığı sıfırdır arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuz, aşağıdaki noktalardan hangisi koordinat sisteminin üçüncü bölgesindedir? Arkadaşlar üçüncü bölgenin işareti eksi eksiydi. İkisinin de işaretinin eksi olduğu yer neresidir? C şıkkı, işte bu kadar, bitti. Üçüncü sorumuza gelelim. Noktası diyor orijinde ol, orijin olduğuna göre. Yani ne demek arkadaşlar orijin olduğuna göre? İpucu burada aslında. Yani bu ikisinin de sıfır olması gerekiyor. A artı B'yi bulacağız. Şimdi arkadaşlar A artı beşin sıfır olması için A artı beşi sıfıra eşitleriz. Yani A yerine ne yazmalıyız? Eksi beş. A'nın değerini bulduk arkadaşlar. iki B eksi dördün yine sıfır olması lazım. Denklemi çözüyoruz. dördü diğer tarafa atıyoruz. iki B eşittir dört diyoruz arkadaşlar. Buradan her iki tarafı ikiye bölersek B'nin değerinde ne buluyoruz? Artı iki buluyoruz. Şimdi A artı B dediği için arkadaşlar eksi beş ile artı ikiyi ne yapıyoruz? Topluyoruz. Sonucumuz eksi üç olarak bulunuyor. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Aşağıdaki noktalardan hangisi ordinat ekseni üzerindedir? Arkadaşlar ordinat demek y demek. Ordinatlar ekseni. Y ekseninde üzerinde olan bir noktanın x değeri nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Yani apsisi bir ilk yazılan değeri sıfır olacak. Yani cevabımız nedir? Bursa'dır. Bunu notlar bölümünde bahsetmiştik arkadaşlar. Koordinat düzleminde verilen A noktası diyor y ekseni üzerinde ise arkadaşlar y ekseni üzerinde ise x değeri nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Yani hemen bize ipucu şunu demek istiyor. dört m eksi sekiz değeri sıfıra eşit olmak zorundadır.
Buna göre M'yi bulunuz demiş arkadaşlar. Hemen burada ne yapacağız? Bunu sıfıra eşitledik. Denklemi çözeceğiz. dört M sekizi diğer tarafa atarsak artıya dönüşür arkadaşlar. Ve dört M eşittir sekiz. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde arkadaşlar şunlar sadeleşir. M eşittir sekiz bölü dörtten iki olarak bulunur. Cevabımız Bursa diyoruz. Haydi devam edelim diğer sorulara. Evet, yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Hemen yukarıdaki verilen birim kareli zeminde noktalar verilmiştir. Nokta, e, buna göre diyor koordinat sisteminde K noktasının koordinatları eksi üçe bir ise N noktasının koordinatları nedir? Bize verilen ipucu şuymuş arkadaşlar. K noktasının koordinatları verilmiş. Şurası neymiş arkadaşlar? X'i eksi üç, Y'si de artı birmiş. Şimdi arkadaşlar bize verilen ipucundan şunu anlayacağız. Diyeceğiz ki bu eksi üçe bir ise X ekseninde sola doğru üç birim gidilmiş. Y ekseninde yukarı doğru bir birim gidilmiş. Biz bunları tersine giderek orijin noktasını bulacağız. Ve koordinat sistemini çizdikten sonra N noktasının koordinatlarına ulaşacağız. Hemen biraz karışık geldi herhalde. Hemen başlayalım. İlk önce orijini buluyoruz. X eksi üç olduğu için sola doğru üç birim gelmişler. O zaman bir sağa doğru üç birim gidiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Yukarı doğru bakın Y değeri artı bir olduğu için yukarı çıkmışlar. Biz aşağı iniyoruz. O zaman şuraya ulaştık. Bir birim aşağı indik. O zaman bizim orijinimiz neresi arkadaşlar? L noktasıymış. Yani bizim koordinat eksenlerimiz nereden geçiyor? Şu noktadan geçiyor. Şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim N noktasının koordinatlarını bulmaya. N noktasının koordinatlarını bulurken arkadaşlar eksenlere dikler indiriyoruz. Bakın ilk önce ne yapılır? X eksenindeki değer yazılır. bir, iki. O zaman x değeri neymiş arkadaşlar? Artı iki. Y değerini bulurken şurası eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört. Y değeri de eksi dörtmüş. O zaman iki ve eksi dört hangisinde var arkadaşlar? Bursa cevabında var. Cevabımız Bursa. Devam. Altıncı sorumuz eksi m ve n noktası diyor. Üçüncü bölgede olduğuna göre eksi n ve eksi m noktası kaçıncı bölgededir? Arkadaşlar şimdi bunlara sayı vererek düşünürsek daha iyi olur. Normalde üçüncü bölgede her ikisinin de eksi olması gerekir arkadaşlar. O zaman şunu anlıyoruz. Diyoruz ki n dediğimiz aslında nedir? Negatif bir sayıdır. M ise pozitif bir sayıdır. Çünkü önünde zaten işareti var. M artı iki, N de eksi üç olsun arkadaşlar. Çünkü bu şekilde olursa ancak üçüncü bölgede olur. Yoksa bu şekilde olmadığı takdirde üçüncü bölgede olmaz. Bu verdiklerimizi götürüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın şuradaki koordinatları N ve M. Önünde N'nin önünde ne var? Eksi işareti var. N zaten eksi üç mü arkadaşlar? Önüne bir eksi üç yazıyoruz. Araya virgül koyalım. M ise eksi M. Şimdi M artı iki idi arkadaşlar. Önündeki eksi ile birlikte yazıyoruz. Yani eksi iki. Artıydı. Zaten kendisi artı. Önündeki eksiden dolayı zaten şey dönüşecek. Şunları çarptığımızda arkadaşlar bakın şurası neye dönüştü? Artı üçe dönüştü. Artı üçe eksi iki noktasıymış burası aslında. Peki bu kaçıncı bölgededir? X'in artı y'nin eksi olduğu bölge dördüncü bölgededir arkadaşlar. Bu şekilde cevaplıyoruz.
sekizinci sorumuza gelelim. Koordinat düzleminde verilen A noktası diyor. Eksi üçe dört noktasının x ekseninde olan uzaklığı kaç birimdir? Arkadaşlar bu tür sorularda eğer unutursanız hemen bir koordinat düzlemi çizin. Hemen noktaları işaretleyin arkadaşlar. Noktalarımız neydi? Şuradan işaretleyelim. Eksi üçe dört. X'in değeri eksi üçmüş arkadaşlar. Y'nin değeri de artı dörtmüş şurada. Noktalarımız da şöyle. Noktanın yerini bulduk. Şurası. Bunun x eksenine olan uzaklığı derse arkadaşlar x ekseni neresi? Şurası. Yatay eksenimiz. Buradaki uzaklığı bize soruyor. Bu uzaklık nedir? Şuradaki dört değeridir. Yani cevabımız ne olacak? dört olacak. Ama kolaylık eğer ezberlemeyi seviyorsanız arkadaşlar x eksenine olan uzaklığı y değeridir. Y'ye uzaklığı da x değeridir. Mutlak değeri tabii ki. Devam edelim arkadaşlar. Sonraki soru. Şekildeki koordinat sisteminde verilen A B C D karesinin kareymiş arkadaşlar. Bu önemli. otuz altı birim karedir alanı. Olduğuna göre diyor D noktasının koordinatlarının toplamı nedir? Şimdi D noktasını soruyor bize aslında yani. Hemen şöyle yapacağız. Bir kareymiş ve alanı ne kadarmış? otuz altı. Şimdi arkadaşlar bunun otuz altı ise alanı karekökünü aldığımızda kenar uzunluğu ne buluruz? altı buluruz. Şuralar altı birim, altı birim. Şimdi bize verilen A noktasının koordinatlarından biri verilmiş arkadaşlar. X, e, Y değeri eksi iki. Peki o zaman şuraya ulaşabilir miyiz arkadaşlar? altı birim daha gidersek ikinin üzerine neye ulaşırız? Eksi sekize ulaşırız. D'nin, e, D noktasının ordinatını yani Y değerini bulduk. Y ekseni üzerindeki değerini bulduk. Önemli olan nereyi bulmak arkadaşlar? A noktasını bir de şeyi bulmak. Şu noktayı bulmak. Şimdi bize dokuz verilmiş ipucu olarak. Arkadaşlar şurası altı birim mi? dokuzdan altı çıkardığımızda geriye neye ulaşırız arkadaşlar? üçe ulaşırız. Gördüğünüz gibi bu noktada üçmüş. O zaman D noktasının bakın şöyle yazalım. X değeri üç artı üç, Y değeri eksi sekizdir. Koordinatlarının toplamı dediği için arkadaşlar artı üç ile eksi sekiz topladığımızda eksi beş cevabını elde ederiz. Devam edelim. onuncu sorumuza geçtik arkadaşlar. Koordinat sisteminde köşe noktaları A, B, C olan A B C üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Alan bulacağız. Bunu yaparken şekli çizip taban ve yükseklikleri bulup cevabı bulacağız arkadaşlar. Çünkü üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Hemen A noktasının koordinatlarını işaretleyelim. X değeri sıfır, Y değeri eksi iki. Yani Y ekseni üzerinde arkadaşlar. Şurası A noktası. B noktası üçe iki. X değeri üç, Y değeri artı iki. Şöyle kesiştiriyoruz arkadaşlar. Şurası A noktası, şey B noktası arkadaşlar. Daha sonra eksi iki iki. X değeri eksi iki, Y değeri artı iki. O da şuraya geliyor arkadaşlar. Burası da C noktası. Şimdi noktaları birleştirelim arkadaşlar ve üçgeni oluşturalım. Şöyle birleştirip üçgeni oluşturuyoruz arkadaşlar.
Üçgeni oluşturduk arkadaşlar. Bu üçgende bize bir taban ve yükseklik lazım. Burada tabanı kullanırken hangi kenara en kolay yükseklik çizebiliyorsanız o kenarı kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. Görüyorsunuz, en kolay kenar çizebileceğimiz, e, yükseklik çizebileceğimiz kenar B C kenarı. O yüzden burayı taban olarak almakta fayda var arkadaşlar. Bu taban, yüksekliğimiz ise dikkat ederseniz zaten y ekseni üzerinden çizilen yerde yüksekliğimiz. Şimdi tabanı bulalım arkadaşlar. Eksi ikiden eksi iki ile artı üç arasındaki uzaklıktır. Yani beş birim kadardır arkadaşlar buradaki uzaklık. Taban dediğimiz beş birim. Yükseklik ise arkadaşlar artı iki ile eksi iki arasında dört birimdir arkadaşlar yükseklik. Şurayı sayabilirsiniz isterseniz bir, iki, üç, dört birim. Yüksekliğimiz de bu. Alan formülümüz neydi arkadaşlar? Alan taban çarpı yükseklik bölü iki. Hemen tabanımızı yazalım arkadaşlar. Tabanımız beş birim. Çarpı yüksekliğimiz dört birim bölü iki. Buradan da alanımız ne gelecektir arkadaşlar? dört kere beş yirmi, ikiye bölersek on birim karelik bir alanmış diyoruz üçgenimizin alanı. on birinci sorumuza devam edelim. Koordinat sisteminde şurayı temizleyelim arkadaşlar. Hemen öyle devam edelim. Koordinat sisteminde K noktası altı virgül A eksi iki noktasının eksenlere olan uzaklıkları toplamı dokuz birimdir. Yani x ve y eksenlerine olan uzaklıkları toplamı dokuz birim olduğuna göre A yerine yazılabilecek değerler toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar x de, x'e olan uzaklık, x eksenine olan uzaklığı y değerinin mutlak değeridir. Yani A eksi ikinin mutlak değeridir. Y'ye olan uzaklık ise x'in mutlak değeridir. Yani x apsisinin mutlak değeridir. Bunların toplamı dediği için arkadaşlar altının mutlak değerinin altı olduğunu biliyorsunuz. Yani altı artı mutlak değer a eksi iki işleminin sonucu dokuza eşitmiş. dokuza eşitleyeceğiz bunları. Çünkü bunlardan birisinin mutlak değeri diğerine uzaklığı, diğerinin mutlak değeri diğerine olan uzaklığı ifade eder. Topladığımızda arkadaşlar şunu denklemi çözelim. Bu altıyı bu tarafa atarsak mutlak değer içinde a eksi ikinin ne olması gerekir? üçe eşit olması gerekir. Peki bu işlemde neler olabilir? İçerideki ifade eksi üç de olabilir, artı üç de olabilir. O yüzden burada iki tane olasılığı deneyerek A'nın alacağı değerleri, alabileceği değerleri buluyoruz. A eksi iki eksi üç olabilir. Peki bu durumda ne yazmalıyız eksi üç olması için? A yerine eksi bir yazabiliriz. Yani A eksi bir değerini alabilir. Birinci durum. A eksi iki ifadesi artı üç olabilir arkadaşlar. Bu tür durumda ise denklemi çözdüğümüzde ikiyi diğer tarafa atarız. Artı beş buluruz A'nın değerini. Bize sorduğu şey alabileceği değerler toplamı. Yani eksi bir ile artı beşi toplayacağız.
Eksi bir artı artı beş işleminin sonucu da neyi bulacağız arkadaşlar? Artı dördü bulmuş olacağız. Cevabımız Bursa olacak. Devam arkadaşlar. on ikinci sorumuza geldik. A B D köşeli, köşesi diyor. Yukarıdaki koordinat düzleminde verilen A B D paralel kenarının C köşesinin koordinatları hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada olabilir kelimesine dikkat edelim. Bu bir paralel kenarsa bakın köşelerini şöyle birleştirelim. Paralel kenarımızda şimdi dikkat edin. Verilenleri değerlendirebiliriz isterseniz A'dan başlayarak. üçe üç artı üç ve eksi üç, yani x değeri artı üç, y değeri eksi üç. Şurada bir yer. Şurası. Bakın birleştirdiğimizde paralel kenar oluşması pek mümkün görünmüyor. O zaman bunu eledik. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Hemen birleştirelim. Bakın gördüğünüz gibi paralel kenar değil. O yüzden bunları silelim arkadaşlar. Peki diğerini deneyelim arkadaşlar. iki eksi iki. X değeri iki, Y değeri eksi iki. Yani şurası arkadaşlar. Birleştirelim. Evet, bir paralel kenar meydana getirdi. Ama kesin olup olmadığını şöyle değerlendireceksiniz arkadaşlar. A'nın B'ye göre konumuna baktığınızda B'nin üç birim aşağısında ve bir birim solunda arkadaşlar. D'de buradaki C arasındaki ilişki de öyle olmalı. üç birim aşağı, bir birim solunda olmalı C noktası. O zaman şurada bulduğumuz cevap B doğrudur arkadaşlar. Diğerlerine deneyecek olursanız zaten olmadığını göreceksiniz. Ama en kolay yol şudur. Burada paralel kenar olduğu için A B'nin bulundukları konum aynı olmalıdır. Dolayısıyla bu şekilde bulmuş oluyoruz. on üçüncü sorumuz koordinat düzlemindeki A B C dik üçgeninin, burası önemli arkadaşlar. Dik üçgeninin uzun kenarı A B, uzun kenar olan A B'nin uç noktalarının koordinatları beşe beş A noktası, B noktası eksi üçe birdir. Aşağıdakilerden hangisi bu üçgenin C noktasının koordinatları olabilir? Önce bu koordinatları işaretleyelim arkadaşlar. A noktası beşe beş yani x beş y beş değeri. Şurada kesişir arkadaşlar. Şu köşe nokta A noktasıdır. B noktası ise eksi üçe bir. X değeri eksi üç. Burada bulduk arkadaşlar. Y değerini de artı birden bulduk şurada. Bunları kesiştirdiğimizde şu noktanın da B noktası olduğunu bulmuş oluyoruz. Şimdi burayı çizelim arkadaşlar. Bu üçgenin bir kenarı. Ve bu bir dik üçgen olması gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli. Burası neymiş? A B'nin uç noktalarıdır diyor. Uzun kenar. Heh. A B dik üçgenin uzun kenarı. Şimdi burası uzun kenar. En uzun kenar buysa arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor. Önemli e, üçgenler konusuna geçmeden önce söylemek lazım aslında. Dik üçgenlerde en uzun kenar doksan derecenin karşısındaki kenardır. Dolayısıyla bunu çizdiğimizde maviyle çizdiğimiz çizgiyi görecek E, açı doksan derece olmak zorundadır arkadaşlar. O yüzden C'yi öyle bir noktaya koymalısınız ki doksan derecelik bir açı olmalı çizdiğinizde. Peki mesela şurası olduğunu düşünelim, varsayalım. Ya da herhangi birini deneyelim. Mesela şuradan bir çizgi çizelim şöyle. Bakın gördüğünüz gibi burası doksan dereceden daha büyük bir açı oldu. O yüzden bunu çizmemiz yanlıştır. Bu nokta olmayacaktır. Yani çizdiğimiz nokta kesinlikle doksan derece olacaktır. Peki doksan derece olması için ne yapmalısınız? Bir dik üçgen oluşturmalısınız. Yani şöyle bakın. Şuradan indirdiğimizde burada bir dik üçgen meydana getirdik. O zaman C burada olmalıdır. Yani x değeri beş, y değeri artı bir. X değeri beş, y değeri artı bir olan cevabımız nedir? Bursa'dır arkadaşlar. Deneyerek de bulabilirdiniz arkadaşlar. Devam. Evet, on dördüncü sorumuz. K noktası verilmiş. Noktasının K noktası diyor koordinat düzleminde x ekseni üzerindeyse. Yine bir ipucumuz şurası arkadaşlar. X ekseni üzerinde. X ekseni üzerinde ne oluyor arkadaşlar? Y'nin değeri sıfır. İpucu bu. İse L noktası iki A noktası diyor. Kaçıncı bölgede? Şimdi bizim A'yı bulmamız lazım. L'nin kaçıncı bölgede olduğunu bulmak için. Bunu bulmak için ne yapıyoruz? X ekseni üzerinde. X ekseni üzerinde ise Y değeri sıfırdır. Yani arkadaşlar A eksi birin ne olması lazım? sıfır. O zaman A'nın değeri nedir? Artı birdir diyoruz. Şimdi getiriyoruz A'yı yerine yazıyoruz arkadaşlar. L noktası iki A virgül A bölü iki eksi dörtmüş. A yerine bir yazdığımızda arkadaşlar L'nin koordinatlarını bulmuş oluyoruz. iki kere bir iki. Şuraya bir yazdık arkadaşlar. Bakın buraya bir, buraya da bir yazıyoruz. iki kere bir iki. bir bölü ikiden dördü çıkardığımızda arkadaşlar hemen çıkaralım şurada. bir bölü iki eksi dört. Bunu da kısa yoldan şöyle çıkarırsınız. iki kere dört sekiz. Eksi sekiz. Artı bir eksi sekiz. Eksi yedi bölü iki olacaktır arkadaşlar. Bu da eksi yedi bölü iki olur. Peki bu artı bu eksi, yani x'in artı y'nin eksi olduğu bölge dördüncü bölgedir arkadaşlar. Evet, sorularımız bitti. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.